İnşallah bu çay kadar lezzetli bir maç izleyeceğiz. İnanıyorum. Şu çayımdan aldığım tadı Ozan German bu maçtan da alacağımı düşünüyorum. Ve K G var diyorum. Yani Galatasaray Beşiktaş'a zaten iç sahada mutlaka bir gol atar. Beşiktaş'ın da savunması problemli. Bence hücumu üretebilir. K G var diyorum o yüzden.
Galatasaray derbi öncesi çok büyük bir galibiyet kazandı ama çok da efor sarf etti. Beşiktaş ise tabii ki daha dinlenmiş şekilde çıkacak ama derbilerin hikayesi farklı olur. Ben bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum.
Galatasaray-Beşiktaş maçları, Galatasaray'ın kendi evinde oynadığı maçlar son dönemde oldukça gollü geçiyor. İki takım da gol buluyor, üst oluyor. Ben yine benzer bir senaryo bekliyorum açıkçası. İki takımın da mevcut yapısına bakılınca sanki orta sahalar Galatasaray Liverpool'a karşı tam o disiplinde oynar mı bilmiyorum. Biraz daha açık bir oyun olabilir. Ben hem K G var hem de üst bekliyorum bu maçtan.
Galatasaray Liverpool maçının ardından formda geliyor. Beşiktaş pazartesi günü kazandı. İki takımın da hücum açısından baskın bir rol oynayacağı karşılaşmada iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum.
Süper Lig'in sekizinci haftasında Galatasaray evinde Beşiktaş'ı konuk edecek. Mücadeleden beklentim Galatasaray'ın ilk yarı gol bulabileceği yönünde. Bunun haricinde alternatif gol atar bahislerinde de Yunus Akgün tercih edilebilir.
Rams Park'ta derbi heyecanı bizleri bekliyor. Lider Galatasaray kazanmaya devam ederken ligde bir de üzerine Şampiyonlar Ligi'nde hafta içi mesaisinde Liverpool'u sahasında mağlup etmeyi başardı ve oldukça moralli sarı kırmızılılar. Beşiktaş'a döndüğümüz zaman son resmi maçlarını kazanmayı başardı Sergen Yalçın'la beraber siyah beyazlar. Bu noktada tabii ki de deplasmanda galibiyet hedefliyorlar. Lakin ben sarı kırmızıların maça iyi başlangıcını bekliyorum ve ilk kırk beş dakikada ev sahibinin bir gol bulmasını bekliyorum. Önerim ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk üst olacak.
Dev derbide kıran kırana bir karşılaşma bekliyorum. Bu kıran kırana beklentimin de tabii ki bahis karşılığı karşılaşmanın hakemi e, VAR'a gider seçeneği olacak. Özellikle kart veya penaltı pozisyonlarında VAR'a başvurulmasını beklediğim için bu bahisi öneriyorum. Yapacağınız tercihlerde bol şanslar.
Süper Lig'de artık derbi haftası, Galatasaray kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Zorlu bir karşılaşma olacak ve ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. İlk yarıdan karşılıklı gole gidebilirsiniz.
Süper Lig'de sezonun ilk derbisi geldi çattı. Galatasaray evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Liverpool galibiyeti sonrası moralli Galatasaray ligde de yedide yedi yapmıştı. Beşiktaş her ne kadar galibiyetle geliyor olsa da bence Galatasaray'dan derbiler bakımında en zayıf olduğu dönemi yaşıyor. Rams Park şu an Türkiye'nin en zorlu deplasmanı. Ben Galatasaray'ın derbiyi kazanacağını düşünüyorum. Ama asıl tahminim Beşiktaş'ın hücum yönünden eksiklerinin olduğu. Bu yüzden Galatasaray'ın da savunmasına güvenerek karşılıklı gol yok tercihinde bulunuyorum.
Herkese selamlar. Milli takım arasından önce Süper Lig'de Galatasaray-Beşiktaş derbisini takip edeceğiz. Galatasaray tabii hafta içi çok önemli bir galibiyet elde etti. Buraya daha moralle geliyor. Beşiktaş ise tabii artık ligde yavaş yavaş ritim bulmak istiyor. İki takımın da hücumdaki oyuncu grubu oldukça verimli ve efektif oynuyor. Goller açık karşılaşmada ben hem K G varı hem iki buçuk üst önereceğim. İki takımın da bulacağı gollerle beraber bence iki buçuk gol barajı yaşanır.
Derbi mücadelesinde Galatasaray ile Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Galatasaray hafta arasında Liverpool'u bir sıfırlık sonuçla mağlup etmeyi başarmıştı. Beşiktaş ise iki haftadır Süper Lig'de kazanarak ritim bulmaya başladı. Zor geçmesi muhtemel karşılaşmada Galatasaray'ın galibiyetini bir adım önde görsem de ben bu karşılaşmada oyuncu gol atar bahsine gideceğim. Burada sürpriz bir savunmadan ismin gol atacağını düşünüyorum Galatasaray'dan. E, bu isim ya Davinson Sanchez ya da Abdülkerim Bardakçı olacaktır ama ben tercihimi Davinson Sanchez'den yana kullanacağım. Davinson Sanchez gol atar bahsini izleyicilere öneriyorum.